Şimdi İstanbul. Hazır mıyız? Yeniden İstanbul.
Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası İstanbul, burası İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul,
Hoş geldiniz.
yeniden İstanbul.
Belediye Başkanımız, AK Parti ve Cumhur İttifakımızın Pendik Belediye Başkan Adayı Ahmet Cin, Sayın İlçe Başkanımız Özel Sarıkaya kendilerini çiçekle karşılıyorlar.
Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul.
Hazır mıyız? Yeniden İstanbul.
Sayın Başkanlarımız huzurlarınızda ve ben ilk sözü İlçe Başkanımız Sayın Özel Sarıkaya'ya bırakıyorum. Başkanım buyurun lütfen.
Sevgili Pendikler, sevgili teşkilatımızın güzide insanları, bizleri yağmurda, çamurda, karda, kıyamette hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli dava arkadaşlarım, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler İstanbul bizim sevdamız, İstanbul bizim duamız. Biz İstanbul'u yeniden muradına kavuşturmak için bugün yola çıktık. İnşallah gözle görülür belediyeciliği devam ettireceğiz. Ahmet Başkanımızı ve Murat Kurum Başkanımızı İstanbul'a layık birer belediye başkanı olarak sizlerin gayretiyle, teveccühüyle, çalışmalarınızla tekrar kazandıracağız. Ben hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizleri çok gururlandırdınız. Ben mikrofonu mekanın sahibine bırakmak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Çok değerli ilçe başkanımız, ilçe başkan yardımcısı arkadaşlarımız, Pendikli kardeşlerimiz, teşkilat mensubu kardeşlerimiz, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bizi bu ilgi alakayla karşılamış olduğunuz yağmurlu hava, soğuk hava olmasına rağmen zaten siz her zaman olduğu gibi cefakar bir şekilde çalışmalarınızı yapıyorsunuz. iki bin on dokuz senesinde yine aday olarak gösterdiğimiz zaman o ilgi alakanız bize ciddi manada enerji, sinerji kattı ve <laughs> e, o çalışmalara sizin o enerjinizle, samimiyetinizle, gayretinizle beraber çalışmaya başlamıştık. Elhamdülillah orada yine Pendik'te rekor bir oy alarak bu süre, sürece başlatmıştık ve bu beş yıllık süre zarfında değerli kardeşlerim sizin bu güveninize layık olmaya çalıştık. Gece gündüz demedik, yirmi dört saat usulünde gerek bütün her şeyimizden fedakarlık yaparak ama size layık olmak adına bu çalışmalarımızı yapmaya çalıştık. Ve şu anda beş yıllık süre zarfında inanıyorum ki sizlerin bu güvenini boşa çıkarmadığımıza inanıyorum. Ki bunu istinaden işte genel merkezimiz ve Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, teşkilatımızın destekleriyle tekrar aday gösterilmiş olduk. Şimdi yeni bir yola revan olacağız inşallah. Bundan sonraki süreçte çok daha gayretli, çok daha iyi çalışmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz iki bin on dokuz senesinde Büyükşehir'le ilgili yarım kalan bir işimiz var. O yarım kalan işi bitirmemiz lazım. İnşallah sizlerin gayreti ve duasıyla o işi de halletmiş olacağız. Bu süre zarfında birçok arkadaşımız, siyasi arkadaşımız belediye başkan aday adayı oldular. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bu seviyeli süreçten dolayı kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bu süre zarfında belki ufak tefek dedikodular olmuş olabilir, belki laflar söylenmiş olabilir. Biz Müslümanız, Müslümanca davranmak zorundayız. Bize taş atana biz gül atacağız. Bize kötü söz söyleyene biz iyi söz söyleyerek Müslümanlığımızın gereğini yerine getirmiş olacağız. Ben tekrar sizi, havalar soğuk. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Şimdi, şimdi bizim değerli arkadaşlar, tabii siyasi rakiplerimiz olacak. Onlarla bir e, çalışmalarını hep beraber yapmış olacağız. Onlar bir şeyler söyleyecekler, bizler bir şeyler söyleyeceğiz. Ama inanın ki bizim cevap veremeyeceğimiz hiçbir soru olmaz. Bu Pendiklilerin sorunu bizim sorunumuz olarak gördük. O meseleleri hamdolsun yerine getirmeye çalışıyoruz. İstanbul'da bu süre zarfında en fazla yatırım yapan ilçe konumumuzu koruduk beş yıllık süre zarfında. Sosyal belediyecilik anlamda hem insani hem İslami bir görevimiz olan bu sosyal belediyeciliği yine İstanbul'da en iyi yapan belediyelerden bir tanesi olduk. Ve şu anda mali olarak da İstanbul'un en iyi belediyelerinden bir tanesiyiz. Bu gücümüzü, bu etkimizi bundan sonraki süreçte sizlerle beraber inşallah paylaşarak, birlikte yöneterek Pendik'i devam ettireceğiz ve hakikaten Pendik'i level atlatacağız. Bu noktada Büyükşehir'le ilgili, Büyükşehir'le ilgili bir eksik kalan yanımız vardı biliyorsunuz. Geçen dönemde iki bin on dokuz senesinde değerli arkadaşlar Binali Bey ve ekibiyle biz görüştüğümüzde Pendik'e o zamanın parası sekiz milyar lira yatırım gelecekti. Yani bugünün rakamına vurduğunuz zaman belki yetmiş seksen milyar liralık bir yatırım gelecekti. Ama şu anda mevcut yönetim maalesef bu rakamın belki yüzde birini bile Pendik'e yapmış değil. Şimdi yeni bir fırsat doğuyor. Yeni Murat Kurum, İstanbul'un muradı inşallah muradını erdirmek suretiyle Pendik'e de muradını erdirecek. Onunla beraber işbirliği yaparak Pendik'e büyük yatırımları getirmenin hesabını yapıyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık, projelerimizi hazırladık, ön görüşmelerimizi yaptık. İnşallah çok kısa bir süre içinde inşallah ilçe başkanlığımızla beraber oturup değerlendirdikten sonra, teşkilatımızla değerlendirdikten sonra lansmanımızı yapacağız. Pendik'i nereden nereye getireceğimizi inşallah hep beraber karar vereceğiz diyorum. Bu noktadan şimdiden ben dualarınızı ve çalışmalarınız için şükranlarımızı, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yağmurda siz daha fazla beklemeden bu kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Beraber olmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.
iki bin yirmi dört seçimleriyle ilgili bugün bir aday tanıtım toplantımızı gerçekleştirmiş olduk. otuz dokuz tane belediyede AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın adayları belirlenmiş oldu. Bizlere de bu noktada hem teşkilatımızın istişareler sonucunda Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle tekrar bu göreve aday gösterildik. İnşallah bütün arkadaşlarım adına hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Çalışmalarımızı zaten biz ön hazırlıklarımızı yapmıştık. Belli bir noktaya getirmiştik. Şimdi inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Murat Kurum ve ekibiyle bir araya gelmek suretiyle Pendik'e yapılacak ve İstanbul'da yapılacak olan projelerle ilgili istişarelerde bulunacağız. Ondan sonra da yakın bir zamanda inşallah Pendik'le ilgili projelerimizin lansmanını uygun bir tarihte yapacağız ve yolumuza kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Artık şimdi yeni işler zamanı deyip Bismillah diyeceğiz.
Yanınızda ilçe başkanı Özer Sarıkaya'yı görüyoruz. Eşinizi görüyoruz. Teşkilatın büyük desteğini görüyoruz.
Evet.
Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya bizim biz büyük bir aileyiz. Yani e, özellikle sadece bunu e, bir arkadaşlık olarak değil de teşkilat dava şuuru ile bir araya gelmiş bir büyük bir aileyiz biz. Büyük bir topluluğuyuz. E, dolayısıyla arkadaşlarımız olmadığı zaman biz hiçiz. Bizim yapacağımız hiçbir şey olmaz. Biz teşkilat mensubu arkadaşlarımız tamamıyla e, bir aile olmanın e, sonucunu alıyoruz e, bu çalışmalarda. E, onlar olmasa bizim yapacağımız hiçbir şey e, duyulması mümkün değil, istişare edemeyiz, sorunları çözemeyiz. O yüzden onların e, cefakarlıkları, vefakarlıkları ve her şeyin üzerinde, bizim başımız üzerinde yerleri var onların. Bugün de bu süreçte bizleri yalnız bırakmadılar. Bu yağmurda, çamurda, e, soğukta buraya kadar geldiler. Onlara biz e, gönülden teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık.
E, İnşallah onlarla beraber yürümeyi e, hep beraber yine gerçekleştireceğiz ve e, İstanbul'da yarım kalan işimizi Pendik'ten en yüksek oy oranıyla destek vermek suretiyle o açığımızı kapatacağız. E, ben inanıyorum Pendik'te de şu ana kadar e, yerel seçim tarihinin en yüksek oyunu alarak, rekor kırarak bu teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber inşallah yeni bir rekora imza atmış olacağız Pendik'te.
Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Pardon.